Selamlar arkadaşlar. Bu bölümde ZafCast'in üçüncü bölümünde Türkiye'deki bu toksik abi abla kültüründen, yani bir insana sırf sizden birkaç ay ya da yıl önce doğmuş diye ki tüm dünyaları o yaratmışmış gibi davranmamız beklenmesinin hakkında konuşacağız. Bu öyle saçma bir şey ve toksik bir kültüre dönüşmüş durumda ki bunun için adam vuran, pompalıyla adam öldüren, can alan insanlar var. Evet, gerçek, gerçekten söylüyorum, bu yaşanıyor. Bana abi demedin, sen bana nasıl abi demezsin diye milleti vurup öldürecek kadar orospu çocuğu olan, kafayı yemiş insanlar bile var. Ama önce ZafCast'e karşı verdiğiniz ilgi için teşekkür ederek başlamak istiyorum. Henüz izlenme alanında çok büyük bir etkileşim yakalayamamış olsa da küçük ama bir o kadar istekli bir kitlesinin olduğunu biliyorum ZafCast'in. Red Pill'in dışında da içerikler üretmem konusunda beni teşvik ettiğiniz için sizlere teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi bu abi abla kültürü dünyada sadece kısıtlı yerlerde var. Bildiğim kadarıyla bir bizde var, bir Korelilerde var, bir de farklı bir versiyonu Japonlarda var. Ama en güçlü olduğu ülkeler Kore ve burası. Sanırım Asya kültürlerinden gelen bir gelenek bu. Ağabey kelimesinin kökenine baktığımız zaman eski Türkçe'de aka kelimesinden türediğini görüyoruz. Selçuklular zamanında ise elçiler, liderler ve yöneticiler için kullanılan bir ünvan. Yani ağabey aslında tarihsel olarak sadece büyük erkek kardeşe verilen bir ad değil. Bir hiyerarşi, güç, itibar ve otorite anlamına geliyor. Ve bir insana abi dediğiniz zaman, ağabey dediğiniz zaman aslında otomatikman o kişiye sizin üzerinizde bir güç, itibar ve otorite vermiş oluyorsunuz. Yani senin taşaklarından heykel yapılsa o heykeli yapmaya beton yetmez. Sen üstün bir varlıksın. Sen her şeyi benden daha iyi biliyorsun. Ben de hiyerarşide senin altında olan ezik ezik takılan birisiyim işte gibi bir dinamik oluşuyor abi dediğiniz kişiyle aranızda ister istemez. Şimdi hayatta erkeklerin arasında bir hiyerarşi var mı? Evet, tabii ki var. Bu hiyerarşide bazı erkekler sizden yüksek durumda mı? Tabii ki evet. Ve bu erkeklere, bu adamlara saygıyla yaklaşmalı mıyız? Tabii ki evet. Fakat ağabeylik kelimesi tek taraflı bir ilişkiyi anlatan bir kelime değil. Aynı zamanda ağabey olarak görülen ve ağabey olan tarafa da bir sorumluluk yükleyen bir kelime. Yani birisi size ağabeylik yapıyorsa eğer ona abi diyorsunuz, en azından diyordunuz. Ağabey dediğimiz kişinin abilik yaptığı insanlara karşı sahip olduğu bazı sorumluluklar da var. Mesela ağabeylik yaptığı kişileri korumak gibi. Ağabeylik yaptığı kişilere yol göstermek gibi. Zaten bunları yaptığı için abi diyorsunuz. Fakat bizim kültürümüzde maalesef bu ağabeylik kültürü nitelikli bir kavram olmaktan tamamen kaldırıldı ve sadece yaşa atfedilen ve yaş için kullanılan bir şeye dönüştü. Yani bir ağabeyin ağabeylik sorumlulukları tamamen ortadan kaldırıldı ve tek taraflı bir saygı beklentisine dönüştü. Yani artık birisine bizden yaşça büyük olduğu için abi demek zorundayız ve sadece bunun için, başka bir sebebi yok. Ama ağabeylik esasen bir kavram olarak çıkış amacına göre yaş ile belirlenen bir şey değil. Ağabeylik yapana ağabey denir. Bir de toplumsal yapımız geçmişe nazaran çok değişti. Eskiden genç bir erkeğin Hayatta bir şeyler öğrenip bir yerlere gelebilmek için, bir nitelik sahibi olması için mutlaka büyüklerine biat etmesi ve büyüklerinden öğrenmesi gerekiyordu. Ve bu doğal olarak bir abi kardeş ilişkisini oluşturuyordu. Fakat artık öyle bir çağa geldik ki yirmi yaşındaki genç bir erkek bazı otuz, kırk hatta elli yaşındaki adamların asla olamayacağı kadar nitelikli birisi olabiliyor. Eskiden yaş ile birlikte deneyim, tecrübe ve bilgelik doğal olarak geliyordu. Fakat artık herkes için aynı şey geçerli değil. Yaşlı olup hiç yaşının bilgeliğini alamayan ve gerizekalı olup kalmış bir sürü adam var. Bu durumda bizim onlara sırf yaşı bizden büyük diye abi mi dememiz gerekiyor? Tabii ki hayır. İkincisi, maalesef abi kültürünün ve bir erkek olarak birisine abi diye hitap etmenin şöyle bir toksik yanı var. İki erkeğin arasında bir saygınlık ilişkisi oluşabilmesi için o iki erkeğin birbirini en azından eşit derecede görmesi gerekir. Fakat siz bir erkeğe abi diye hitap etmeye başladığınız zaman o adam sizi otomatikman kendisinden aşağıda görüyor. Ve bir kere al, o algı o adamın kafasına yerleştiğinde siz o dakikadan itibaren ağzı süt kokan bir bebeğe, aha gideceği çok yol ve öğrenmesi gereken çok şey olan bir velede dönüşüyorsunuz. O dakikadan itibaren o adam sizi bir erkek adam olarak görmüyor. Bir çocuk olarak görüyor ve bir erkek adam bir çocuğu sevebilir, onun iyiliğini isteyebilir, ona yol gösterebilir. Fakat bir çocuğa bir erkek adam gibi saygı duymaz. Çünkü o çocuktur onun gözünde. Ona yetişkin bir erkek gibi davranmaz. Ve bu arkadaşlar, siz henüz ergenlikten yetişkinliğe geçmeye yeni adım atmış birisiyseniz belki sizin için faydalı bir dinamik olabilir. Fakat artık yaşını başına almış koca koca adamlar olmuşsanız ve etrafınızdaki erkeklerin büyük bir çoğunluğuna sırf yaşı sizden büyük diye abi abi çekiyorsanız bu sizin asla büyüyememenize, olgunlaşamamanıza ve erkek hiyerarşisinde hak ettiğiniz yeri alamamanıza sebep olur. Etrafınızdaki herkes size bir çocuk gibi davranırsa siz de zamanla bunu pekiştirir ve bilinçaltınızda bir çocuk gibi olduğunuza inanır ve o şekilde kalmaya devam edersiniz. Fakat etrafınızdaki erkeklerden yetişkin bir erkek adamın hak ettiği saygıyı görürseniz işte o zaman öyle bir adam olursunuz. Bu yüzden etrafınızı nasıl adamlarla çevirdiğinize dikkat edin. Günümüzdeki birçok erkek egolarını şişirmek için sizden onlara abi diye hitap etmenizi bekliyor. Ama kimse ağabeylik yapmak gibi bir sorumluluk almak istemiyor. Ki kaldı ki sizin biriniz, biriniz, birisinin size abilik yapmasına da ihtiyacınız olmamalı. Sizin bir hayattan bir şeyler öğrenmenizin tek yolu bir başkasının size bunu göstermesi değil. Birilerinin götünü yalamaktansa düşe kalka öğrenmeyi tercih ederim. Şimdi buraya, yani Curitiba'ya geldiğimde yaşadığım bir olayı anlatacağım size. Bizim Yahya abi biliyorsunuz, daha önce kendisiyle bir yayın yaptık. Burada restoran sahibi olan bir Türk. Kendisi Adanalı, eski kafa old school bir adam. Burada yaşayan başka bir arkadaş daha var. Adına Ahmet diyelim. Ahmet'le tanışmamız şöyle oldu. Benim hatun Brezilya'da yaşayan ve bir Türk'le evli olan diğer kadınlara bakıyordu Instagram'dan. Ahmet'i buldu. Ahmet de burada benim yaşadığım aynı şehirde yaşıyor ve Ahmet de bir Brezilyalı ile evli. Sonra Ahmet'in karısıyla ekleşmiş benim hatun. İşte nerede yaşıyorsun? Curitiba'da, zart zurt. Sonra biz Curitiba'ya geldik, ekleştik ve bir gün Yahya abinin Adana restoranında buluştuk. Ben tabii Ahmet'in ne yaşını ne mesleğini biliyorum. Sadece işte bir Türk'le buluşacağım diye restorana gitmişim. Arkadaşla oturduk, konuştuk, iyi birisi.
Sonra işte biraz muhabbet ettik. Burada yaşayan başka Türkleri falan sordum. Ahmet bana işte ben Türklerle görüşmek istemiyorum. Ben zaten buraya Türklerden kaçmak için geldim. Zaten Türk bir şeyler söyledi. Ben de buradan anladım ki Ahmet bana gizlice yol yapıyor. Kafalarımız pek uyuşmamış. Dedim iyi tamam olabilir. O günden sonra da bir daha görüşmedik zaten. Aradan günden haftalar geçti. Yahya abiyle Ahmet hakkında konuşmaya başladık. Yahya abi bana şöyle dedi. Ahmet beni sevmemiş, benden hoşlanmamış çünkü ben ona abi dememişim. Ben hiyerarşiye boyun eğmeyi reddediyormuşum. İşte o otuz bir yaşındaymış, makine mühendisiymiş. O yüzden benim ona abi demem gerekiyormuş, dememişim. Ya bir kere ben Ahmet'ten öyle bir vibe almadım. Zaten dur daha bismillah yeni tanışmışız. Ama zaten ben de birisine yaşından dolayı abi diye hitap etmek gibi bir kavram yok. <laughs> Bende yok o yani. Mesela Yahya abi abi diyorum fark ettiyseniz. Fazla insana abi demem ama ona niye, niye diyorum? Neden? O mesela yaşı yüzünden dediğimi zannediyor. Hayır, yaşıyla hiç alakası yok. Çünkü ben ilk kez buraya geldim. Onunla tanıştım. Tanışır tanışmaz Yahya abi benimle ilgilenmeye başladı. Bana kalacak ev ayarlamak konusunda olsun, bul, iş bulmak konusunda olsun. Ben daha muhabbetini bile açmadan kendisi yardımcı olmaya çalıştı. Ha, elinden çok bir şey gelmedi ama yardımcı olmaya çalıştı en azından ve o andan itibaren ben onu abi olarak görmeye başladım. Çünkü o bana abilik yapmaya çalıştı. Yani benden büyük olduğun için değil, bana abilik yaptığın için sana abi diyorum Yahya abi. Abi demek zorunda değildim. Gelirdim mekana bir müşteri gibi takılırdım, mesafemi korurdum, Yahya Bey diye hitap ederdim. Yani bunu yapmasını da bilirdim. Bunu yapsaydım mesela ve her geldiğimde elli yüz lira bıraksaydım mekanına, sen de beni Zafer Bey diye karşılardın. <laughs> Şey diyor bana işte bir de, eğer insanlara abi demezsen onlarla aranda yakın bir ilişki olmaz, seni hep bir kol mesafe uzakta tutarlar. E abi tutmak <laughs> istiyorlarsa tutsunlar. Benim şu zamana kadar abi dediğim hiçbir insanın bana birkaç hayat tavsiyesi dışında bir faydası olmadı. Ben yine her şeyi kendi başıma yaptım. Şu amına koduğumun ülkesinde de tek başıma yaşıyorum. Yarın öbür gün sokağa da düşsem yine tek başımayım. Ben size abi diyorum diye yarın öbür gün sokağa düşüp kapınıza gelsem beni kırmızı halıyla karşılamayacaksınız. O zaman size bir kol daha yakın olup çocuk muamelesi görmektense sizden bir kol uzak durup saygınlık görmeyi tercih ederim. Çok da önemli değil yani. Neyse arkadaşlar, kısacası bu toksik kültüre karşı dikkatli olun. Birisine sırf yaşı sizden büyük diye abi demeyin. Abi dememek saygısızlık değildir. Saygı hak edilir. Spesifik olarak sizin saygınızı hak etmek için hiçbir şey yapmamış bir adama ve sırf yaşı için sizden saygı talep eden bir adama abi demek zorunda değilsiniz. Varsın o adamla can ciğer olmayı verin. Birisine abi diyecekseniz de iç, içinizden geldiği için ve gerçekten o adamın size karşı bir abiliğinin dokunduğunu gördüğünüz zaman abi deyin. Böylesi daha iyi. Bazı insanlar bunun için size saygısız der ama varsın siz saygısız olan ama velet muamelesi görmeyen mesafeli bir adam olun. Koca koca adam olup çocuk muamelesi görmekten iyidir. Evet sevgili arkadaşlar, bunun sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer bunu beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ve bu bölümü paylaşarak daha fazla insana ulaşmakta bizlere yardımcı olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.